İkizler kadını için kova erkeği şans mı şanssızlık mı?
Şans. Bence şans.
Hı.
İkisi de çünkü.
Nedir mesela ikizler kadının özelliği, kova erkeğin özelliği?
İkizler kadını zeki kadın. Bunu her hafta konuşuyoruz. Aktif bir kadın.
Bu hafta konuşmayalım o zaman.
Bu hafta konuşuyoruz.
<laughs>
Geçiniz, geçiniz.
Çok güzel bir giriş
Bu hafta
Soruları
yaptın.
ikizleri konuşmuyoruz.
geçiniz.
Filiz istemiyor çünkü.
Geçiniz. Konuştuk ya, geçiniz.
Hay Allah'ım.
Çok konuştuk ikizleri, geçiniz.
Çok tatlısın.
<laughs> Şaka. İkizler kadını çok zeki, akıllı kadınlardır. Hazır cevaptır. Sen de ikizlerden konuştun bugün, yani yükselen gibi hazır cevap girdin araya. Fakat kova erkeği zeki adamdır. Fakat bunların yaş ortalamalarına göre değişir. İkizler kadını 20 yaşlarla papatyalar 35 yaş arasına kadar daha farklıdır. 35 ile 55 yaş arasında daha farklıdır. Kova erkeği oldum olası doğuştan içine kapanıktır. Evet, kahkahalarla güler ama içi çok fazla derindir. O yüzden kova kadınıyla ikizler erkeğiyle, ikizler kadınıyla kova kadını.
İkizler kadınıyla.
İkizler kadını kovanın ikinci eşi olduğu zaman ya da ikizler kadını ikinci eşlerinde çok daha mutlu olurlar. Bir de bak bunları anlatmak istiyorum.
Aa, bak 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 tiyolar geliyor burada.
Evet.
İkinci eşte mutluluk yakalanabiliyor mu?
Çünkü
Eğer erkek için mi konuşuyoruz?
Erkek için de kadın için de.
Erkek için konuşacak olursak eğer ders aldıysa hatalarından, daha önceki ilişkisinde yaptığı hataları tekrarlamazsa büyük mutluluk yakalayabilir.
evet. He.
Ama bazı adamlar var. Şunu söyleyeyim, şöyle bir hata yapıyorlar. Mesela adam 4 sene içerisinde 3 defa evlenmiş. Bak çok ilginç vakalarla karşılaşıyorum. Boşanmış, evlenmiş, boşanmış, bir daha evleniyor. Çünkü hiçbir şekilde hatalarını analiz etmeden tekrar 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 sürekli evlilik yaşıyor. Bu arada hayatına giren kadınlara da ne yapıyor? Yazık ediyor. Böyle adamlar da var. Önemli olan hata yapmamak değil. Hata hepimiz yapıyoruz. Ama ders almak çok önemli ilişkilerimizden. Bizde hata olabilir ya da seçimlerimizde hata olabilir. Bize uygun olmayan profilleri seçiyor olabiliriz. İkinci eş böyle mutluluk getirir.
Doğru.
Sen ders almazsan 15 defa da evlensen hiçbir şekilde mutlu olamazsın.
Şimdi şöyle bir şey var. Kadınlarda şöyle. Bu adamı diğer kadınlar mutlu edememiş, ben ederim diyor Adil.
Hırs yapıyor. Hırs yapıyor, doğru.
Hırs yapıyor. Onun yapamadığı olayı ben başaracağım diyor.
Evet, hırs yapıyor.
Adam bir kere boşanmış, olmamış. Bir de 3 kere boşanan adamı karşısına kadın alıp da ya bu adam niye 3 kere boşanmış deyip ne diye evlenirler ki o adamla?
Nedenini?
<laughs>
Şimdi o kadınları ben anlayabiliyorum.
Abi niye öyle söylüyorsun canım?
Şöyle bir duyguları var onların.
Evet. Dur, Adil'e sordum.
Ben yaparım. Ya daha öncekiler muhtemelen yanlıştır.
Ha. Evet.
Bu adama nasıl davranacaklarını bilmiyorlardı ama ben, o kadın benim, ben onu yaparım diyorlar. Biraz hırs. Bizim ülkemizde sevgili Nur, ilişkilerin içerisinde hırs yoğun var.
Ama bu ya neden biliyor musun?
Sadece bizim ülkemizde mi var?
Akdeniz ülkeleri diyelim.
Evet.
Ya bizde çok fazla bir tutku ve coşku var.
Coşku var bizde, coşku, coşku.
Aynen öyle.
İlle de aşk, ille de aşk.
<laughs> Ver coşkuyu. Ver coşkuyu. Şimdi dolayısıyla hırs güzel tamam bazı konularda ama mantık var ya, hani hep söylüyoruz ya burada yaptığımız programlarda mantık ve duygu dengesini eğer tam oturtabilirsek ilişkilerimizde mutluluk oranı %90. Sadece duygu yani hırs oluyor bu. Bazen de bu öfkeye dönüşür, bazen intikama dönüşür. Bunlar sizin hayatınızı berbat eden şeyler. Lütfen bunlardan uzak durun. Yanlış deneyimler yaşayabiliriz. Bir şey daha söyleyeceğim buradan. Yanlış insanlar karşımıza çıkabilir. Kadınlardan şu mesaj çok geliyor. Ya Adil Bey hep mi karşıma sırtlan erkekler çıkıyor? Hep mi yanlış adamlar çıkıyor? Nerede bu adamlar? Ama bunu yaşayan sadece siz değilsiniz. Yalnız değilsiniz.
Reha Muhtar gibi oldu. Nerede bu
Yalnız.
<laughs> Yalnız değilsin.
devletler?
Nerede bu alfalar?
<laughs> Yalnız değilsin.
Nerede bu güzel kadınlar?
Alfalar nerede?
Nerede bu yakışıklı erkekler?
Alfalar.
Şimdi sevgililer gününe yaklaşırken evli olanlar tabii artık o günler geçti bitti ya da belirli bir yaş sonrası.
Evet. Neden öyle diyorsun evli olanlar için?
Ya hayatım şimdi belirli bir yaş...
Nur Viral lütfen.
Aa, bugün konuklarım bana karşı.
Evliler için.
Ya şimdi 3 çocuğu var.
<laughs> Evet.
Ne bileyim işte hayatın gailesiyle bir de koronavirüs bu kadar artık yani var artık bezduk yani bezduk.
Maalesef.
Evet.
Bezdik değil mi?
<laughs> Bu kadar hayatımızın ortasındayken yani şimdi sevgililer gününü düşünen kimler olur? Gençler olur yani.
Evliler de düşünür. O sevgililer günü bir fırsattır. Tüyolar vereceğim birazdan.
Peki.
Tüyolar vereceğim.
Evliler de sevebilir.
Sevgililer gününde evli olup da düşünenler varsa yazsın bana.
Lütfen yazın.
Vallahi şu camdan girip öpeceğim hepinizi.
<laughs>
<laughs> Peki.
Şimdi sevgililer gününde ayrılanlar da var. Bir de o var.
O da olabilir tabii.
O da var.
O da var tabii. Terazi kadını aradığı aşkı neden bulamıyor Nur abla? Ne olur şu terazilerle ilgili güzel şeyler söyleyin demişler. Teraziler vallahi çok haklısınız. Teraziler de bezdi artık hayatta.
Teraziler aslında evlilik kadınıdır. Onlar çünkü evlilik için dünyaya gel, ilişkisiz yaşayamazlar. Bakın ikize deriz ya, hani adamlar birine evleniyor, evleniyor, boşanıyor, boşanıyor. En çok onlar da terazilerden çıkıyor. Teraziler hayatlarında birileri olsun istiyorlar. Ama aradığı aşkı bulamayınca ne yapsın kadın ya? Yani yürümeyince boşanacak tabii. Onlar zerafet istiyorlar evlilikte. Anlaşılmak istiyor, duygu alışverişi istiyor, romantizm istiyor. Kavga istemiyor, kavgayı sevmiyor, tartışmayı sevmiyor terazi.
Terazilerin... Doğru.
Evet seviyor ama güzel sözlerle. Eğer kavga volümü yükseldiği zaman terazi kırılıyor.
Evet.
Kırıldığı zaman bir şey söyleyemiyor adama. Bir daha, bir daha, bir daha derken güle güle.
Terazilerin en büyük talihsizliğini söyleyeyim mi bizim ülkemizde?
Ha.
Bizim ülkemizde erkekler incelikten, zarafetten yoksun.
Evet.
%90 ölçüde. Tabii ki öyle.
Bütün erkekler mi?
Bütün, hayır. Her zaman istisnalar vardır. Yani bir kesim var ki kendine eğitmiş, geliştirmiş adamlar tabii ki var. Ama bunların oranı bizim ülkemizde maalesef yüksek değil. Çünkü neden?
Benim şöyle bir görüşüm var. Bunu sayın bakanlıklardaki yetkililerle de konuştuk. Bakın, erkeklere mutlaka sanat eğitimi şart olmalı. Yetenekli olduğu bir konuda ortaokul, lise yıllarında bir sanat dalına yönlendirilmeli. Çünkü yapılan bilimsel çalışmalar gösteriyor ki bir sanatla, yani müzikle, resimle yeteneğine göre ilgilenen erkeklerin zarafeti ve kadın beynini anlama oranı yükseliyor. Onun için sanata yönlendirilmeli erkekler bir sanat dalına. Şimdi terazi kadını zarafet arar. Türkiye'de bizim erkeklerde çok zarafet yok.
Zerafet. Yok.
Şimdi ama neden? Bir şey daha söyleyeyim. Şimdi bizim erkekleri de yedirmeyeyim. Şöyle bir şey var. Erkeklerden biraz bazı kesimlerde maçoluk bekliyor. Adamlar da kendilerini o yönde eğitiyorlar. Bu sefer terazi kadını zarif erkek, hani kendini anlayan erkek aradığında Türkiye'de o çeşit fazla yok.
Ha. Ha.
Onun için az sayıda var.
<laughs> O çeşit.
Az sayıda var. Onlar da hani kadınların güzel bir tabir var. Kapılmış bazı adamlar. Kapılmış.
Kapı. <laughs> Şimdi bir
Kapılmış yani.
Peki.
tane örnek vereceğim. Bir tane örnek yok.
Sorularla ilerlememiz gerekiyor ama çok soru var.
Terazi bir saniye. Terazi kadın sevgilisinden ilgi bekliyor. Kalkmış kızın bir tanesi ağaç kütüğüne sarılıp resim çektiriyor. Sevgilisine diyor ki bak bu senden daha duygusal diyor. Adam altına yazıyor bensiz piknik yapmak ha. <laughs> Yani böyle bir durumda.
Evet.
Çok iyiymiş. Yani o adama kütüğe sarılıp fotoğraf göndereceğime o adamı hemen yok ederim.
<laughs>
Yani
Ama
Yani aşık kız ona aşık.
silerim. Bir daha görüşmem.
Filiz ablanın söylediği şey ne?
Hayatım öyle aşk mı olur? Neyse bak bu
Anladı.
Buyurun.
bizim sohbetimize döndü bu iş
Evet
Anladı, anladı.
bugün.
buyurun efendim, buyurun, pardon.
Ay tamam vazgeçtik.
Sorularla devam edelim çünkü çok soru var.
Evet.
Bu arada Özlem Hanım demiş ki ben evliyim ve 14 Şubat'ı kutlayanlardanım demiş. Vallahi sizi tebrik ediyorum.
Bak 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 Özlem Hanım.
Alkışlıyorum sizi.
Bak Özlem Hanım'a bir alkış gelsin, bravo.
Canımsınız. 40 yaş üzerindeki kova kadınları nasıl bir hayat arkadaşı ister?
40 yaş üzeri.
Buyurunuz efendim.
Aa, bu konuda konuşacak çok şey var.
40 yaş üzeri kova kadınları.
Buyur abla.
40 yaş kadını, <laughs> 40 yaş kadını, kova kadını bir kere zekidir, akıllıdır.
<laughs> Ay durdu.
Artık o kadar olgunlaşmış ve zekasını hangi konularda nasıl kullanacağını ve stratejide denen olayın nasıl gelişeceğini o kadar iyi bilir ki karşısındaki erkeğin en az onun kadar akıllı olması gerekiyor.
Bir 40 yaş üzerindeki kova kadını bir strateji uzmanı diyorsun.
Akıl savaşlarını seviyor kova kadınları. Çünkü akıl savaşlarından zevk alıyor.
Vay be.
Hani böyle yapıyor, aman adam çok aptal, onunla uğraşamayacağım diyen kadın tiplerine baktığınız zaman muhakkak kova özelliği vardır. Kova kadını akıla aşıktır.
Zekaya bakıyor, evet.
İlle de akıl diyor. Tabii ki tip güzellik yani kalkıp da böyle gönlüne uymayan birini istemez. Herkesin gönlünde bir aslan yatar.
Güç, para, mevki, makam falan onlar önemli midir kovalar için?
Yok, akıllı zeka, zeki şöyle der kova kadını.
Zeka kadar değil.
Akıllı adam zaten parasını kazanır.
Parasını kazanır.
Bu kadar.
Peki.
Ya.
<laughs>
Evet.
Onayladın.
Hayır bana...
Onayladın, doğru ama doğru şimdi, doğru bir tespit ama doğru, bravo.
Vallahi diyorlar. Yani
Hayatım ben kova kadını mıyım? Bana bakıyorsun.
doğru söylüyor çocuk.
Hayır ama güzel, hoşuna gitti bu analiz, gördüm onu.
Ama doğru, kova kadınları bak gerçekten çok akıllı.
Yakaladım onu.
Bak akıllıysa adam
Ha.
Evet.
Zaten bir şekilde parasını kazanır.
Evet.
Kazanır der. Yani önce akıllı, ben aptal bir adamla niye ömür boyu vaktimi geçirip sabah uyanacağım, ona hep bir şeyler anlatmak zorunda kalacağım falan.
Doğru. Yalan değil.
Bugün hep böyle herhalde 14 Şubat yaklaştığı için evlilik ve ilişkiler, evlilikle ilgili daha çok sorular gelmiş.
Evet.
Gelsin efendim.
Boğa kadını evleneceği kişide ne arar?
Akıl arar.
Ay hepimiz akıl arıyoruz bak.
Konfor arar ama boğa kadını da zeki kadındır. Öyle kolay kolay değil sana. Sen boğa olduğun için söylemiyorum. Konforunu arar. Koruma içgüdüsü olsun erkekte arar. Onu sahiplenebilecek bir erkek ama bunu da yanlış anlıyorlar. Hani ben şey mi diyorlar Adil, çoğu zaman şöyle derler.
Neden?
Ya ben zayıf bir kadın mıyım? Beni niye sahiplensin? Ben kendi kendimi sahiplenirim. Orada da yanlış anlama var.
Çok güzel.
Onu sen açıklayacaksın zaten.
Çok güzel.
Yani kadın onu sahiplenecek ama o duyguyu verecek ama saygı duyacak.
Hı.
Aradaki o saygıyı bozmayacak.
Evet.
Yani mesafesini koruyan erkekleri sever.
Bunu abla şimdi bir pas attım, bunu açıklayalım.
Ha.
Bunu biz dönemimizde yaşıyoruz.
Açık.
Bütün dünyada yaşanan bir şey. Erkekler genelde birlikte oldukları kadını koruyup kollama güdüsüne sahiptir. Erkeğin yapısında, anatomisinde bu var, ruhunda bu var. Koruyup kollamak. Hani mağara döneminden beri erkeklerin bir yolculuğu var.
<laughs>
Ne yapar? Gider avlanır. İşte yemeği avlar, gider çocuklarını besler, eşini besler. Onları dışarıdan tehlikeleri karşı korur, kollar. Bu erkeğin beyninde olan bir his. Fakat öyle bir dönem yaşıyoruz ki dünya çok hızlı değişti ve kadınlar haklarını kazandılar feminizm rüzgarıyla 60'lı yıllardan itibaren. Bunların hepsi olması gerekiyordu zaten. Kadınların direkt olarak ekonomiye katkısı çok büyük. Fakat kadınlar güçlendikçe belli bir kesim şöyle demeye başladı. Hiç kimseye ihtiyacım yok, her şeyi kendim yaparım, kimse de beni sahiplenmesin. Bu da normal bir sonuçtu bu gelişimle. Fakat erkekler buna ayak uyduramadılar. Yani erkek diyor ki ben sahiplenme güdüsüne sahip bir varlığım. Ama karşımdaki varlık benim sahiplenmemi istemiyor. O zaman ben bir işe yaramadığımı hissediyorum. Ve erkekler, sizler de şimdi ekran başında bazıları söylüyor. Evet bak hep şöyle kızlar erkekleri tavlıyor. Hayatım benim ihtiyaçlarım var. Beni koruyup kolladığını hissetmek istiyorum.
Evet.
Çünkü erkeğin o güdüsü var ya, koruyup kollama, ona hitap ediyor o kadınlar. Yani erkekteki bu doğal güdüyü anlıyorlar. Çünkü erkekler değişmedi. Her zaman koruyup kollamak ister, sahip çıkmak ister. Ve dolayısıyla oraya oynuyorlar ve çok güzel de kazanımlar elde ediyorlar.
Tabii ki, çünkü güçlülüğünü pek belli etmiyorlar.
Yani bu normal bir şey.
Kendi içindeki kadın gücünü biliyor ama erkeğe muhtaç değil de hani erkeği ön plana çıkardığı zaman erkek bundan mutlu oluyor diye.
Evet. Evet, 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 evet.
Ama biz toplum olarak ya da dünya çok yanlış bir şey yaptı. Erkekleri edilgen yaptılar. Amazon kadınları, Amazon kadınları. Sonra da bu erkek bana sahip çıkmıyor.
<laughs> Nur Viral ne oldu? Çok tatlısın ya.
Niye güldün kız? <laughs> Niye güldün?
Mimiklerine bayılıyorum, jestlerine.
Güldü, güldü.
Etken, edilgen falan.
Evet, edilgen derken
Gayet bilimsel ilerliyor programımız yani.
birazdan İtalyanca'ya gireceğim. Grazie mille.
Birazdan gerçekten İtalyanca konuşmaya
Allora. Va bene, va benissimo.
Ya Amazon kadınları yüzünden bu hale geldi
başlayacak.
Ama açıkladığımızı düşünüyorum o konuyu.
erkekler. Evet, çok doğru.
Şöyle bir nokta koyayım ama bu önemli çünkü erkek gerçekten sahiplenince, koruyunca, koruduğunu hissedince gerçekten de orada kendini bir işe yaramış hissediyor.
Evet.
Erkek böyle bir varlık ve bu Değişmedi.
Peki.